Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bir cümlemiz var. Birlikte çevirelim. Beklerken bir şey ile meşgul olunduğunda zaman daha çabuk geçer. Yani bir şeyle meşgul olunursa gibi bir anlam var. Zaman daha çabuk geçer. Burada wenn'li cümle yapıyoruz arkadaşlar. Ve wenn olunduğunda, olunursa anlamını ben man ile veriyorum. Wenn man beklerken während kullanacağım. Des Genitiv aldı. Wartens. Wenn man während des Wartens. Yani burada şimdi beklerken anlamını vermiş olduk. Mit etwas bir şey ile meşgul, beschäftigt, beschäftigt man'a göre çekimledik. Ist. Şimdi burada beklerken bir şey ile meşgul olunduğunda, olunursa anlamını vermiş olduk. Şimdi ne diyeceğiz? Zaman daha çabuk geçer. Vergehen arkadaşlar kullanacağız burada. Vergeht zaman, die Zeit daha çabuk, schnell ne oldu? Schneller. Wenn man während des Wartens mit etwas beschäftigt ist, vergeht die Zeit schneller. Bu durumda beklerken bir şeylerle meşgul olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.